Arkadaşlar size bu uygulama tanıtmak istiyorum. iki bin kırk sekiz Cube Winner. Buna Brawl Stars, Free Fire ve Roblox oynayan herkes indirsin. Onları oynamıyorsanız da eğer eğlenmek istiyorsanız indirebilirsiniz ama bir, hem birincisi bu internette neden özellikle Brawl Stars, Free Fire ve şey oynayanlar, Roblox oynayanlar indirsin diyorum. Çünkü arkadaşlar, çünkü şu an Immortal elmas yazısının üstüne tıkladığımda göreceksiniz. Arkadaşlar Brawl Stars'ta bekle üç milyon altın yapınca iki bin dört yüz şey mi geliyormuş? Ben ama şey yaptım. Bekle. Ben altınlarımı harcamıştım. Ya niye harcıyorum ben altınları ya? Neyse arkadaşlar, görüyorsunuz burada şeyleri, fiyatları. Sonra gelelim Roblox'a. Roblox'ta da böyle altı bin sekiz yüz Roblox veriyormuş işte on milyon yapınca. Sonra altı yapınca on milyon. Ya ben kafamı geberteceğim işte. O da Free Fire'da bunu yapınca böyle elmaslar veriyormuş. Ben bu oynuyorum. Şurada da birisi de kartlar veriyor. Buradan karakterler, kart paketi düştükçe karakterleri alabiliyorsunuz böyle. Karakterleri size veriyorlar. Claim deyince claim name hepsini. Ben bir daha veriyor mu? Aa, bir daha veriyormuş. Ben Brawl Stars oynayacağım, oynadığım için Brawl Stars'ta yapacağım bunları. Neyse arkadaşlar, bunu göstermiştim. Şimdi size oyunun nasıl oynandığını anlatayım. Bu da bunu sonsuza kadar yaparsak abi, yükselmemiş şeymiş. Şimdi arkadaşlar böyle birleştiriyoruz. Sonra elmas nasıl kasacağız derseniz, mesela şu paketten çıkıyor böyle şeyler. Şöyle yapıyoruz, oyun gittikçe zorlaşıyor. Bir elmas paketi çıkarsa göstereceğim. Böyle şey yapıyorsunuz. Birleştiriyorsunuz. Birleştirdikçe size elmaslar falan veriyor. Bir tane elmas şeyi versin. Vermiyor ya. Şansıma bakın arkadaşlar. Arkadaşım bu oyunda dokuz bin. Arkadaşım dedi, aha elmas verdi. Önceden bayağı bir elmas veriyor. Hatta arkadaşım dokuz milyon dokuz yüz arkadaşım dedim bir silahşör. Ona sıfır nokta yirmi beş elmas veriyor arkadaşlar. Öyle. Ben burada get more'ya basarak şuradaki çarkı döndürüyorum, öyle şey geliyor. Arkadaşlar reklam izleyeyim geleyim ben. Arkadaşlar reklam izlemiyor. Neyse videomuz bu kadar olsun. Herkese teşekkürler. Like atmayı unutmayın lütfen. Bye bye.